Arkadaşlar merhaba. İki değişkenli bir fonksiyonun bir bölge üzerindeki mutlak maksimum ve mutlak minimum değerlerinin bulunmasıyla ilgili bir örneğimiz var. Soruyu özetlemeye çalışacağım öncelikle. Şöyle bir iki değişkenli fonksiyonun bu doğrular tarafından sınırlandırılan bir bölge üzerindeki mutlak maksimum ve mutlak minimum değerlerini bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu tip sorular nasıl yapılır? Ona geçmeden önce sorunun cebirsel ve geometrik olarak ne anlama geldiğini açıklamaya çalışacağım. Öncelikle cebirsel olarak bu soru şu anlama geliyor. Şu fonksiyonun maksimum ve minimum değerleri bulunacak. Ana soru bu. Ama burada yazacağınız x'leri ve y'leri nereden alacaksınız? Bu bölge üzerinden alacaksınız. Bu bölge üzerinden derken bölgenin içindeki noktalar ve bölgenin sınırları üzerinden alınan noktalar. Bunu kastediyoruz arkadaşlar. Yani siz öyle x, y'ler bulacaksınız ki fonksiyonu maksimum yapan, minimum yapan bu x, y'leri nereden alacakmışsınız? Bu üçgensel bölge üzerinden alacaksınız. Bölgenin sınırları da bölgenin içine dahil arkadaşlar. İkinci olarak da geometrik anlamından bahsedelim biraz sorunun. Şimdi şu fonksiyon, bakın şu üç boyutlu uzayda bir yüzey belirler arkadaşlar. Bu neymiş? Şöyle bir yüzey bakın. Böyle bir yüzey. Tabi bu yüzeyin üzerinde çukurlar olabilir, tümsekler olabilir. Böyle bir yüzey. Şimdi aşağıda da bir üçgensel bölge var. Şu bölge. Bu bölgeyle biraz önce çizdiğim bölge ikisi aynı arkadaşlar. X Y düzleminde gösterilmiş hali. Bu bölgeden şöyle yukarı doğru baktığınızı düşünün. Yukarıya iz düşüm yapıyorum. Ne olacak? Şöyle Bu şekilde yukarıya iz düşülerek yukarıda bir düzlem parçası ya da e, geometride buna yama da denebilir. Bir yama ya da şöyle bir düzlem parçası elde edilmiş oldu. Tabi bu düzlem parçası asıl düzlemin bir bölümü olmuş oluyor. Şu geriye kalan kısmını sileceğiz. Neden? Bizim ilgilendiğimiz şu yüzey üzerindeki, bakın şu yüzey üzerindeki maksimum ve minimum noktaları bulmak olacak arkadaşlar. Bu yüzey üzerinde de yükseklikler var, çukurluklar var. Hatta şurada bakın, şunu da şey söyleyeyim. Bu sınır oluyor. Bu sınır üzerindeki maksimum ve minimum değerleri bulmak olacak. Geometrik olarak da anlamı bu arkadaşlar. Evet, şimdi böyle soruları nasıl çözeceğiz? Ona geçelim. İsterseniz sorunun tam çözümüne geçmeden önce tek değişkenli fonksiyonlardaki maksimum minimum problemlerini kısaca burada hatırlatmak istiyorum. Bazı bölümünü. Şimdi diyelim ki bir y eşittir fx fonksiyonu verildi. Bu fonksiyon A B kapalı aralığında sınırlandırılmış olsun. Bu fonksiyonun A B kapalı aralığındaki maksimum ve minimum değerlerini bulmak istersek ne yapıyorduk? Fonksiyonun türevini alıp sıfır eşitliyorduk. Bu ne içindi? Kritik noktayı bulmak için. Türevi sıfır yapan değerler, türevi tanımsız yapan değerler ilave olarak fonksiyon kapalı bir aralıkta tanımlanmışsa kapalı aralığın uç noktaları da neydi? Kritik noktalar. Pekala, bu kritik noktaların hangileri maksimum, hangileri minimum nasıl anlıyorduk? Burada özellikle bu problemde kullanacağım teoremi hatırlatacağım şimdi size. Fonksiyonun ikinci türevini alıyorduk arkadaşlar. Bulduğumuz kritik noktayı burada yerine yazıyoruz. Sonuç sıfırdan büyükse o zaman x sıfır noktası bu fonksiyon için minimum noktadır. İkinci türevi aldınız. Bulduğunuz kritik noktayı yerine yazdınız. Çıkan sonuç sıfırdan küçükse bulduğunuz x sıfır noktası bu defa bu fonksiyon için maksimum nokta olur arkadaşlar. Tabi bulduğunuz kritik noktalar nerede olması gerekiyor? A B kapalı aralığı içerisinde olması gerekiyor. Ayrıca tabi burada bakın uç noktalar da önemli dedik. Uç noktaları da fonksiyonda yerine yazarak bu noktalardaki fonksiyonun almış olduğu değerler bulunarak x sıfırla karşılaştırılması gerekir.
Orada x sıfırdaki fonksiyonun almış olduğu değerle A'da B'de almış olduğu değerleri birlikte görerek hangisinin en büyük değer ya da mutlak maksimum değer ya da hangisinin mutlak minimum değer olduğunu anlamaya çalışıyorduk arkadaşlar. Şimdi bunu niye anlattım? Biraz sonra göreceksiniz. Tamamen bunlar üzerinden işlem yapılacak. Yani elimizdeki iki değişkenli fonksiyon bir şekilde bir değişkenli bir fonksiyona dönüşecek. O fonksiyonun maksimum ve minimum değerlerini araştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, öncelikle şunu yapacağız. Hiçbir şart yokmuş gibi, yani şu bölge mölge bunlar yokmuş gibi sadece şu fonksiyonun verildiğini düşünelim. Bu fonksiyonu maksimum yapan ve minimum yapan x, y değerlerini bulmamız gerekiyor. Bu dediğim problem iki değişkenli fonksiyonlardaki maksimum minimumla ilgili ilk temel sorulardandı. Böyle bir soruyu çözerken ne yapıyorduk arkadaşlar? Fonksiyonun x'e göre türevini alıyorduk. iki x eksi iki eşittir sıfır diyoruz. Y'ye göre türevini alıyoruz. iki y eksi iki eşittir sıfır diyoruz. Buradan x virgül y noktasını elde ediyoruz. Yani kritik noktayı elde ediyoruz. bire bir noktası. Evet. Şimdi bu bire bir noktası yukarıdaki iki değişkenli fonksiyon için bir maksimum nokta mı yoksa minimum nokta mı? Bunu araştıracağız. Bunun içinde delta vardı, hatırlayın. Neydi delta? Fxx çarpı fyy eksi fxy'nin karesiydi. Fxx'ten ne gelecek şuradan? iki gelecek. Fyy'den yani türev alıyoruz arkadaşlar. iki gelecek. Eksi burada ne olacaktı? Fxy'nin karesi. X'in y'ye göre türevi. Şuranın y'ye göre türevinden ne gelecektir? sıfır. Neticede dört yapıyor. Sıfırdan büyük. Ve fxx'e bakıyorduk. Burada bir teorem vardı. Onu kullanıyorum aslında. Fxx de sıfırdan büyük olduğu için şurası, o halde bire bir noktası bu fonksiyon için minimum noktaymış arkadaşlar. Yani bir bir noktasında bu fonksiyon minimum değerini alıyormuş. Fonksiyonun minimum değeri nedir dersek, fonksiyonda x yerine bir, y yerine bir yazarak fonksiyonun minimum değerini bulacağız. Şurada x yerine bir, y yerine bir yazdığımızda ne gelir?
eksi dört buluruz. Bu nedir? Bir yerel minimum noktası. E, ileride belki bu mutlak minimum noktası da olabilir. Çünkü diğer noktaları henüz incelemedik arkadaşlar. İlk hamlede ne yaptık? Hiçbir şart yokmuş gibi şu fonksiyonu maksimum yapan ya da minimum yapan değeri bulduk arkadaşlar. Şimdi sıra geldi şartlara. Şartlar dediğim şu. Bu bölge üzerinden, yani şurada bir üçgensel bölge var ya, bu üçgensel bölge üzerindeki e, noktaların incelenmesine. Burada şunu da hemen söylemek istiyorum. bir bir noktası nerede arkadaşlar? Bakın bir bir noktası bu üçgen bölgenin içinde bir nokta. Bak bu önemli. Şimdi bu nokta üçgen bölgenin içinde değil de şurada bir yerde olsaydı biz bu bir bir noktasındaki durumu hiç dikkate almayacaktık. Sebep bizden sorulan ne arkadaşlar? Bu bölge içerisindeki ve üzerindeki fonksiyonun maksimum minimum değerlerinin bulunması isteniyor. E bir bir noktası bölgenin içinde mi? İçinde. O halde bu noktadaki durumu değerlendirmek durumdayız. Ama ne diyorum bakın, o bir bir noktası bölgenin içinde olmasaydı ne yapacaktık? O bir bir noktasını hemen geçecektik. Diyecektik ki bu nokta bu bölgenin içinde olmadığından bizi ilgilendirmiyor. Ona hemen geçmek durumunda kalacaktık. Ancak bir bir noktası bölgenin içinde. Şimdi gelelim bölgenin sınırlarına. Şimdi ilk sınır şu olsun. X eşittir sıfır doğrusu olsun arkadaşlar. X eşittir sıfır doğrusu. X eşittir sıfır doğrusu neresi? Bakın şurası. Şu doğrudan bahsediyoruz. Bölgenin sınırından. İşte bak burası. Bu bölge üzerindeki x, y'lerin fonksiyonun maksimum yapan, minimum yapan değerler olup olamayacağını incelemeye çalışıyoruz. Tabi oradaki x'lerin sıfır olduğu durumda y'ler ne oluyor arkadaşlar? Y nereden nereye değişiyor? Sıfırdan dokuza kadar değişiyor. Üst tarafı, alt tarafı yine bizi ilgilendirmiyor. Bu aradaki değerler bizim için önemli. Şimdi bu durumu nasıl değerlendireceğiz? Bunun için şunu yapacaksınız. Yukarıdaki fonksiyonda, yani şu fonksiyonda arkadaşlar, x yerine sıfır yazacağız.
y'ye bağlı bir tek fonksiyon elde etmiş olacağız. X yerine sıfır yazdığımızda fonksiyonumuz ne oluyor onu bulalım. X eşittir sıfır değerini fonksiyonda yerine yazarsak sadece y'ye bağlı bir fonksiyon elde ederiz. Bu durumda y kare eksi iki y eksi iki elde edilir. Görüldüğü üzere fonksiyon sadece y'ye bağlı bir değişkenli bir fonksiyon oldu. Bu fonksiyonun maksimum minimum değerlerini araştırmak istiyorum. Bunun için işte tek değişkenli fonksiyonlardaki e, teoremlere, oradaki kurallara geçiyorum artık. Fonksiyonun türevini alacağım. Aldım türevini, ne gelecek? iki y eksi iki. sıfıra eşitliyorum. Kritik noktayı bulacağım. Y eşittir bir çıkar. Bu y eşittir bir değeri bu fonksiyon için, yani şu elimizdeki y'ye bağlı fonksiyon için maksimum nokta mıdır yoksa minimum nokta mıdır? Bunu anlamak istersek biraz önce yukarıda anlattığım gibi ne yapıyorduk? İkinci türevini alacağız. İkinci türevinden ne gelecek? iki sıfırdan büyük. O halde y eşittir bir değeri bu fonksiyon için neymiş? Bir yerel minimum değeri. Belki de mutlak minimum değeri. Onu bilemeyiz. Şimdilik böyle diyoruz. Bir noktasındaki minimum değeri ne olur derseniz ne yapmanız gerekiyor? Şu fonksiyonda y gördüğünüz yere bir yazacaksınız. Yani şunu bulacağız. F sıfır biri bulacağız arkadaşlar. F sıfır bir değeri ne gelir? Eksi üç olarak bulunur. Ya da yukarıda en başta x yerine sıfır, y yerine bir yazmış oluyorsunuz. Şimdi bu fonksiyon, yani şu y'ye bağlı tek değişkenli fonksiyon kapalı bir aralıkta verilmiş oldu. Kapalı bir aralıkta fonksiyon verildiyse bu fonksiyonun mutlak maksimum, mutlak minimum değerlerini tam olarak anlayabilmek için uç noktaları da değerlendirmemiz gerekecek arkadaşlar. Uç noktalar. Şimdi fonksiyonun uç noktaları hangisi? sıfır ve dokuz. O halde bu fonksiyonda y gördüğümüz yere sıfır yazıp fonksiyonun almış olduğu değeri bulmak gerekiyor. Yani sıfır sıfır olmuş oluyor aslında bu. Buradan ne gelir? Eksi iki. Şuradan ya da yukarıda ya da şu iki değişkenli fonksiyonda x yerine sıfır, y yerine sıfır yazacaksınız. Bir de y yerine dokuz yazmak gerekiyor. Diğer uç nokta. O da sıfıra dokuz noktası olur. Şuradan ne gelecek? seksen bir. Şuradan hesaplıyoruz arkadaşlar. Eksi on sekiz, eksi iki. Buradan da cevap altmış bir olarak bulunur. Biraz sonra bunların hepsini derleyip toparlayacağız. Evet, x eşittir sıfır doğrusu üzerindeki sıfır, bir, sıfır, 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 dokuz noktalarına karşılık gelen maksimum minimum değerler bunlar. Şimdi sıra geldi şuradaki durumu incelemeye. Şöyle yapayım isterseniz. Şu durumu incelemeye. O doğru üzerindeki hangi x'ler ve y'ler fonksiyonun maksimum minimum değerini veriyor. Evet, o doğrumuzun adı ne? Y eşittir sıfır doğrusu. Nereden nereye kadar gidiyor arkadaşlar? sıfırdan dokuza kadar. Yani x değerleri sıfır dokuz aralığında. Şimdi ne yapacaksınız? Yukarıdaki iki değişkenli şu fonksiyonda bu defa evet y yerine sıfır yazarak x'e bağlı bir değişkenli fonksiyon elde edeceğiz. Bunu da yaparsak şöyle yazmamız gerekecek. X'e sıfır, buradan da x kare, evet ne olur? Ee, eksi iki x eksi iki olacak. Bu fonksiyonun maksimum minimum değerlerini araştırıyorum. Türevini alacağım. iki x eksi iki sıfıra eşitleyeceğim. Kritik noktayı buluyorum. X eşittir bir. X eşittir bir değeri bu fonksiyon için maksimum mu yoksa minimum nokta mı anlamak istiyorsanız yine ikinci türevini aldığınız iki çıktı. Sıfırdan büyük. O halde x eşittir bir noktası bu fonksiyon için neymiş? Yerel, evet, minimum noktaymış. Söz konusu nokta aslında sıfıra bir noktası. Pardon, bire sıfır noktası. Bu noktada fonksiyonun almış olduğu değer nedir derseniz x bir, y'si sıfır. Y çünkü bak hep sıfır zaten. Bunu bulacaksınız. O halde şurada x gördüğünüz yere bir yazarsınız. Ne elde edersiniz? Oradan eksi üç bulursunuz. Şimdi tabi bakın şu fonksiyon, şu fonksiyon x'e bağlı olan bu fonksiyon kapalı bir aralıkta verilmiş olan bir fonksiyon. O halde kapalı aralığın uç noktalarını da unutmamak gerekiyor. Uç noktalarına baktığımızda y'si sıfır, x'i sıfır. Aslında yukarıda incelemiştik onu. Eksi iki.
Sonra diğer uç noktadaki değeri, yani x'in dokuz olduğu yerdeki değeri bulmamız gerekiyor. dokuza sıfır noktası olmuş olur. Bu da y sıfır olduğu için bakın şuradan. Onu hesaplayalım. Şurada x yerine ne yazacaksınız? dokuz. Buradan seksen bir eksi on sekiz eksi ikiden altmış bir olarak bulunur. Diğer bazı noktalardaki durumları incelemiş olduk. Yukarıda da var. Biraz sonra bunların hep derleyip toparlayacağız arkadaşlar. Son olarak şuradaki parça kaldı arkadaşlar. Bakın şu parça. Bu doğru üzerindeki fonksiyonun maksimum minimum değerlerinin tespit edilmesi. Burası kaldı. Şimdi o doğrunun adı ne? Yazalım. Y eşittir dokuz eksi x doğrusu. Bunu nasıl yapacaksınız? Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Aynı yukarıdaki ifadelere benzer bir durum. X, y gördüğünüz yere dokuz eksi x yazacaksınız. O halde fonksiyonumuz x kare artı y kare idi. X kare artı y kare yani dokuz eksi x'in karesi eksi iki x eksi iki y idi. Eksi iki y'miz dokuz eksi x eksi iki. Fonksiyon buydu. Bunu derleyip toparlarsak x kare artı seksen bir eksi on sekiz x artı x kare eksi iki x eksi on sekiz artı iki x eksi iki. Düzenleyelim. iki x kare. Bunlar iki x kare yaptı. X'li terime bakalım arkadaşlar. Eksi on sekiz x artı eksi şunlar gitti. Eksi on sekiz x kaldı. Sabit sayı olarak ne var arkadaşlar? seksen bir var. on sekiz, e, altmış bir kaldı. Evet. Elimizdeki fonksiyon dikkat ediyorsanız tekrar bir değişkenli bir fonksiyon. Tabi bu aralıkta bakın fonksiyon, gelelim şimdi şu hattı inceliyoruz ya arkadaşlar şimdi. Şurayı inceliyoruz ya. Y'ler nereden nereye kadar? Sıfırdan dokuza kadar gidiyor. O halde şunun yanına şuraya ne yazacaksınız? Y değerleri sıfırdan dokuza kadar demek gerekiyor. Şimdi elimizdeki fonksiyonun, şu fonksiyonun maksimum ve minimum değerlerinin araştırılması kaldı geriye. Fonksiyonun hemen türevini alalım. dört x eksi on sekiz eşittir sıfırdan x eşittir. Buradan ne gelir? dokuz bölü iki. Bu kritik nokta. İkinci türevini alarak Fonksiyonun dokuz bölü iki noktasında minimum değerini almış olduğunu görüyoruz. Fonksiyonun minimum değeri nedir derseniz şu fonksiyonda x gördüğünüz yere dokuz bölü iki yazacaksınız. Zaten x dokuz bölü iki olursa şuradaki ifadeden de anlıyoruz ki ne olur? Y de dokuz bölü iki olur. Bu ne demektir? Fonksiyonda dokuz bölü iki, dokuz bölü iki. Yani x yerine dokuz bölü iki, y yerine dokuz bölü iki veya diğer bir ifadeyle şurada x gördüğünüz yere direkt dokuz bölü iki yazarak da aynı sonucu bulabilirsiniz. Bunu uzatmak istemiyorum. Şurada x gördüğüm yere dokuz bölü iki yazdığımda sonuç kırk bir bölü iki bulunur arkadaşlar. Evet, şimdi ha diyeceksiniz hocam burada kritik noktalar ne oldu? Evet, onları da inceleyebiliriz. Y sıfır olduğunda bakın, Y sıfır olduğunda x ne olur şuradan yan taraftan? dokuz olur. X eşittir dokuz. Yani dokuza sıfır. E bunu aslında yukarıda incelemiştik. Bir daha yazmamıza gerek yok. dokuz olursa, yani y dokuz olduğunda, y dokuz olursa x ne olacaktır? Bu defa sıfır olacaktır. Yani sıfıra dokuz noktasına bakmamız gerekecek. sıfıra dokuz. E bunu incelemiş miydik? Bir de buna bakalım isterseniz, yukarı doğru gidelim. Ha, onu da incelemişiz. Bir daha yazmamıza gerek yok. Şimdi bakın arkadaşlar, bir sürü nokta bulduk. Kimisi yerel maksimum, kimisi yerel minimumdu. Mutlak maksimum, mutlak minimum değeri hangisidir bu fonksiyonun? Onun için bulduğumuz bu değerleri şurada yazalım. F dokuz bölü iki, dokuz bölü iki. Kaçmış? kırk bir bölü iki. Başka? Yukarı doğru çıkıyorum şöyle. F, bakın şu var. F dokuza sıfır eşittir sıfıra dokuz. Ben hatırladığım için bunu böyle yazdım hemen. Bakın F de altmış bir olduğu için şöyle yazalım. altmış bir diyelim. Başka hangi noktalar vardı hatırlayalım. bire sıfır, sıfıra bir. Bunlar ikisi de birbirine eşit çıkmıştı. Hatırlayalım, tekrar yukarı bakalım. bire sıfır, eksi üç. sıfıra bir, eksi üç. Eksi üç şurası. Başka bir de sıfıra sıfır noktası vardı. Onu da bulalım.
Neredeydi o? Eksi iki idi değil mi? Evet, eksi iki. Eksi iki. Bitti mi arkadaşlar? Tüm noktalar sanırım bitti ama bir daha gözden geçirelim isterseniz. Şöyle, şuraya eksi üç, eksi üç, tamam. Güzel. Ha, şu noktayı bak neredeyse unutuyorduk arkadaşlar. Şu noktayı bak. bire bir noktasındaki fonksiyonun almış olduğu değeri. Onu da yazalım şuraya. F bire bir noktasında fonksiyonun almış olduğu değer eksi dört idi. Evet. Şimdi bunları göz önüne getirdiğimizde fonksiyonun maksimum değeri, mutlak maksimum değeri altmış bir arkadaşlar. dokuza sıfır noktasında ya da sıfıra dokuz noktasında fonksiyon mutlak maksimum değerini alıyor. Fonksiyonun mutlak maksimum değeri altmış birdir. İkinci olarak bire bir noktasında fonksiyon eksi dört değerini alıyor. Eksi dörtten daha küçük başka bir değer yok görüldüğü üzere. O halde bire bir noktası bu fonksiyon için mutlak minimum noktadır. Ve fonksiyonun mutlak minimum değeri eksi dörttür arkadaşlar. Bunu geometrik olarak söylemek gerekirse yüzeyin en yukarıdaki noktası dokuza sıfır, sıfıra dokuz noktasıdır. En aşağıdaki noktası da bire bir noktasıdır ve en aşağıdaki değeri eksi dört. Sorunun çözümü bu kadar arkadaşlar.